Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın ve bugün neler yaşadığınız olayları yoruma yazmayı unutmayın ve şu anda videoya geçmeye hazırım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün Kadir ile arkadaşlar MM2'de vs atacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda hemen başladık galiba. Ve bir, hadi 1, 2, 3 ve başladık. Başla. Vallahi o başladı, kulakları takayım bir dakika. Vurdu sandım. Ses öyle bir an çıktı. Çarırt arkadaşlar. Bir dakika. Heh, takılmıyor. Şurada olduğum için arkadaşlar. Şeyin ortasında geberecektim. Dur. Ben onun dibine gideceğim. Ablanız korkmuyor ki. Ablanız korkmaz sönmez bu şafaklarda. Alsancak. Ne demişler? Ne oldu? Hasim. Hasim. Abi sakın öyle demem. Şundan biraz iyi. Gez bro. Niye has diyorsun? Tövbe estağfurullah. Bir A karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, bir kedi varmış. Hız hilesi kullanacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bununla vs atıyoruz ve arkadaşlar okulun açılmasına kaç gün kaldı biliyor musunuz mu? Söylesem inanmazsınız. 3 gün. Geberiyorum arkadaşlar. Geberdim. Arkadaşlar geberiyorum. Arkadaşlar ne çabuk ya. Ne çabuk açılıyor, şansa bak. Ben denedim. Deneme. Deneme. Kızım, oğlum. Oğlum gelme oğlum. Oğlum altıma yaparım. Hayır hayır ola gelmeyecek buraya şans. Lan! Şey çıktı. Arkadaşlar okulların açılmasına 3 gün kaldı ya. İşte arkadaşlar siz ihtiyaçlarınızı aldınız mı? Vallahi ben aldım. Ben sadece resim defteri yok. Ben de zaten resim çizmeyi hiç sevmem. Olursa olsun ben şey çizerim. Abuzittin Roblox'un plaketi abla. Hız hilesi kullanacağız arkadaşlar. Hız hilesi nasıl yapılır size hep dedim arkadaşlar, öyle değil. Bu sefer çok hızlı olmak için bu var ya arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi Arkadaşlar bu arada neler yaşadınız okulların açılmaması için? <laughs> Ben açılmaması için hocama yalvardım. Yok, babama yalvardım, anneme yalvardım, gitmeyeyim, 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 gitmeyeyim diye. Öldün lan, öldün şimdi. Arkadaşlar geliyorsunuz. Bu var ya, yumurta oyuncağını alıyorsunuz. Aldıktan sonra bu emote'yi alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar bakın uçuyorsunuz. Bak uçuyorsunuz. Şimdi şeyde de deneyeceğim. Ahmet bak düşme. Şey nerede lan, çok açık görünüyor. Oha. Lan uçtum. <laughs> Şu anda şok geçiriyor. Şimdi dibine gideceğim. İyi izleyin. <laughs> Oha! Ablanız yapabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle daha çok hızlı olabiliyorsunuz. Ben eskiden kullandığım taktik daha az ilerliyordu arkadaşlar. Ne diyorsun? Nasıl ben denedim, olmadı. Olmadı. Oha! Ne sandın? Nasıl göstereyim mi? Göstereyim mi? Kızım göstereyim mi? Bunu alacaksın. Bunu alacaksın. Bu emote'yi yapacaksın. Şöyle arkadaşlar bir uçuyorum. Normal biz emote aldığımız yerden. <laughs> Arkadaşlar bakın burada nasıl uçacağım. Şimdi arkadaşlar uçtum. Alacağım. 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 Ben geldim. Hoş geldim. Ben kaçacağım. Ben geldim. Hoş geldin yok mu? Ablanız geldi de. Bakalım. Bismillah. Alasaddin sihirli lambam, kendime bir saat aldım. Hiç kimse bana karışamaz. Hiç kimse bana karışamaz. Çünkü ben çok hızlıyım. Kimse beni gebertemez. Neredesin? Neredesin? Küçük çocuk. Seni bulabilirim. Seni bulabilirim. Gelin lan, korkmuyorum. Ananın bacının ben. Ya! Ya! Ananı. Ah! Ah! Ay ay ay. Ah! Ah! Oha! Oha! Oh yeah! Yes! Yes! Esselam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. 2-0 öndeyim arkadaşlar. Abla onu nereden alacağım? Nasıl mı alacağım? Yazıyorsun ya yeri. Ya. Burada. Basıyorsun. Onun yanında alt alt 3 çizgi var. Ona bas. Arkadaşlar buna basıyorsunuz. İfadelere bas. Sonra bunu seç. Anladınız? <laughs> Ne en sevdiğim çıktı, bir dakika. Aldım. Arkadaşlar ben kullanıyorum ki. <laughs> Gebertemezsin beni. <laughs> Ya 4 müymüş? Dur. Şey 1 4 4 4 4. Gelin lan, korkmuyorum, ablanız var lan önünüzde. Nasıl? Bir çık. Ve ne onu bul işte. Ha, bunu al işte. İşte. Bul işte yani. Dersiz nama. Hadi. 1 2 3 4 5 6 7. Bakın arkadaşlar böyle de hızlı olabiliyorum yumurtasız. Yumurtasız böyle uçabiliyorsunuz. Helikopter. Fazla uçamıyoruz. Neyse bir daha yapacağım. Ni bu sefer tutturacağım. Tutturdum. Ananın bacının. Evet. Bu sefer topu olur mu? Yok. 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 Vuracaktın değil mi? Yemem ablanız. Yemez. Yemez ablanız. Asla yemez. Ablanızın imleci var. İmleci onu yakıyor. Anladınız mı? İmleci onu tutturuyor öldürmekte. Ya üf, tuttursana be imleç. Sana güvenmiştim. Seni almak için virüslü dosyalardan uzak durdum. Oha vur işte, vur aga, vur vur. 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 Vur artık, dibimde şu anda. Gebermiyor ki. Benim suçum değil. O gebermiyor. Gelin lan, korkmuyorum, ablanız burada. Aa! Aa! Vursaydım çocuğu.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Şuradan bir şey yiyeceğim. Kez bir. Hadi hadi. Ben bunu gebertirim. <clears throat> Tamamdır. Ben nişan aldım onu ben şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün çok kötü bir olay yaşadım. Bu saatten önce elektrikler gitmişti 2-3 saat. Video çekemediğim için şurada geberdim. <laughs> Şurada ama neresi? Evde değildim o zaman, şeye gitmiştim annemle. Başka yere. Nereden bulacak? Yok ya. Yok ya. Abdüldin kılıbacı çocuğu var ya senin 60'lara uçuracağım. Ablanızı tanımıyorsunuz baksanıza. Şey olmadı ananı. Oha! Ya! Benim geberttiğim için anlatamam. Anlatayım. 2-2. Şu anda beraber. Kalbim duruyor. Arkadaşlar. Ben yoruma yazacağım ki keşfet, çünkü keşfetim hiç açılmıyor biliyor musunuz? Çünkü beni çok sevmiyorsunuz. Hiç beni sevmiyorsunuz, yardım etmiyorsunuz, destek olmuyorsunuz. Ahmet, Ahmet bana bak. Sana söz vermiştim bugün vereceğimi ama yine de aktif olmadığın için seninle küstüm bak. <laughs> Ve likeyi geri almış. Ben de o videoyu sileceğim arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? 4 like'ı var. 3 like'ı var. Ben 6 kişiyle ya sabır, ben 6 değil çıkart 5 kişi. 5 kişi like atsaydı arkadaşlar şu anda kaç olurdu? Kaç olurdu? 9 olurdu. Like'ım 9 olurdu. Bakın arkadaşlar, ben demek bana destek olmayanlara artık video çekmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden destek olun. Ben de sizlerle video çekeyim. Çekerseniz şeyi de like'ı falan çekerseniz de aboneyi de çekerseniz de ben sizlerle de oynamam. Bana ne, ben diğerleri gibi değilim. Destek etme. Kendimi koruyacağım. Yakalamasın diye. Şimdi ben masum değilim. Ya vursaydım malım ben işte, mal. Yapamıyor ki. Ha ha ha, yapamıyor ki. Yapamıyor ki.
Yapamıyor ki. Ablanız geldi. İyi izleyin. Ablanız geldi. Bugün ona çok kötü ders vereceğim Kadir'e. Gelin lan, korkmuyorum lan sizden. Korkacak bir şey yok lan sizden lan. Destek etmeyenlere yarın evine spam olacağım. Şaka. <laughs> Spam olsam korkuluk rüyanız gelir. Demek ki ben canım. Sınıftakiler hep ben beden dersinde hoca teneffüs oldu deyince ben hemen sınıfa ışınlanıyorum diye bana cin diyorlar. <laughs> Cin gibi ışınlanıyorsun. Altta var ya emotikler. Senin aldığın voleybol var ya işte. <laughs> Arkadaşlar bakın, bu kadar kolay aslında. Hiç gerek yok. Hop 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 uçuyorum. Altta var ya emotikler. Anladın? Okumayın siz de. Bak ayıptır kızım. Ayıptır. Günah. Evet. Evet. Bas. Bulacağım. En son. Bana ne bulacaksın yani? Kendin buraya gelmişsin, almışsın bazı emotikler yani. Ben bazılarını almamışım. Sen almışsın. Aa, burada zaten varmış. <laughs> Arkadaşlar bende sadece şey var. Onda nasıl voleybol topu var? Bende yok ki voleybol topu. Yok. Bende de voleybol topu yok. Ah. <laughs> Ablacığım etkinlikten mi almışsın? Para kazanmıyorum abla. Al, al, oo, al, al kız al. Al. Ben bunu almamışım. Hayırdır? Flamingo al al kızım al al. Almamışım ya, ne kadar ayıp yaptım. Almamışım. Al kız al al al, bir şey olmuyor. O voleybol topu. Al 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 al. Al. Al al fazla al kız kız.
Ne dedin, ne dedin sen, ne dedin sen? Satın alıyorum. Oo, ben çok fazla bir şey almışım. Çok fazla fazla fazla. Normalde var lan o. Abi. Abimiz biraz orada ne yapıyorsun? Abi orada kişiyor mu? <laughs> Abi abi öldürme. Yes. Çok canım. Rahatladım. Hayır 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 lütfen. Ananın bacının ananısın. Ananas. Gelme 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 canavar. Ah! Çabuk. Evet evet. Sonunda. Sonunda hayatımı kurtardı bu ışınlayıcı. Ananı. Lan sıkıştım. Gelme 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 gel. Ananı. Ya tuttursam ilk defa var ya. Ebenin ama. Ah! Dibimde dibimde dibimde. Dibimde. Vur işte mal. Mal vur işte. Ya. Taraftar yoktu. Rüzgar çıktı. Ya bilgisayar. Ya ben bu bilgisayara en son satacağım bunu. Ben paramı geri alacağım da sonra da şeyde satacağım kanalı, para kazanacağım. Sonra rahatlayacağım. Gel bitirek. Fazla oldu. 17 dakika oldu. 15 var ya arkadaşlar, bir şey anlatayım size. Arkadaşlar ben bir gün şimdi oynuyordum. Dündü galiba. Orada da herkes de internet gitmiş arkadaşlar. Ben onu anlayamadım arkadaşlar. Sizde de gitti mi dün elektrikler, internetler? Bende gitti vallahi. Hadi. Hadi gel bitirek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizde olduysa yorumda da yazın evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle videoların serisinin devamını istiyorsanız like ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda ne arkadaşlar? Görüşmek üzere.